Karagöz'üm uyan uyan. Ne oluyor ya? Aşı sıram mı geldi yoksa? <laughs> Hiç de güleceğim yoktu. Sen hala aşı hayalimi kuruyorsun. Sabah sabah sinirimi bozma Hacivat. Niyetli olmasam açardım bayramlık ağzımı. De bakalım ne diyeceksen. Karagöz'üm bugün bayram. Bugün Ramazan'ın on birinci günü. Bayrama daha çok var. Bugün yirmi üç Nisan. Yapma yahu. Daha geçen hafta yılbaşı değil miydi? Hangi arada geldik yirmi üç Nisan'a? Haydi kalk da kutlama yapalım. Şu bayrakları asmama yardım et. Dur dur. Bir bayrak asmakla olmaz. Benim zıpıra ben bir sürpriz yapayım da oğlanın hayatı renklensin biraz. Karagöz'üm, senin sürprizlerin pek hayırlı olmaz. Çocuğu üzmesen diyorum. Merak etme, benimki alışıktır. Bak şimdi. Evlat! Buyur baba. Oğlum, bugün senin günün. Otur benim koltuğuma bugün, evin reisi sensin. Yakşı baba! Karagöz'üm, utandırdın beni. Güzel insansın vallahi. <laughs> Yılın babası ödülüne adayım alimallah. Evet, evin reisi olarak ilk icraatımı yapıyorum. Babam gidip iki çikolata alsın. Bugün dükkanlar kapalı evladım. Baban sana nereden bulsun çikolatayı? Hmm, o zaman annem bana baklava yapsın. Deli deli konuşma a oğlum. Evde bir lokma yağ yok. Bir beş lira ver de komşudan bardakla kızartma yağı alayım. Tarhana üzerine dökeriz bir lokmacık. Baba! Hop dedik. Ben vazgeçtim aile reisliğinden. İstemiyorum böyle çocuk bayramı. Yanıma gel de dışarıda konuşalım bunları. Vay babacığım! İşte kutlama diye ben buna deyim. Sen benim iki gözümsün evlat. Hadi bakalım sahne senin. Patlat bir şiir. Evet, şimdi dört A sınıfından Yaşar bize günün anlam ve önemini belirten bir şiir okuyacak.
Tam yüz bin yıl önce bugün meclis açıldı Ankara'dan. Atatürk çocuklara armağan etti Sonya'dan. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Koçum benim be. Şimdi de okul müdürümüz Nevra Serezli Hanım'ın Yaşar'a özel yirmi üç Nisan mesajını yayınlıyoruz.
Sevgili Yaşar, bu özel günde senin ve tüm çocukların bayramını en samimi duygularımla kutluyorum. Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanet. Atamızın dediği gibi bizlerin de gözleri arkada kalmayacak. yirmi üç Nisan hepimize kutlu olsun.
yirmi üç Nisan hepimize kutlu olsun.
Yakşı baba!